Sayfa 20. Şiir Atölyesi. Yazar Ümit Yaşar Özkan. 9 yaşındaki Selim, Aşık Veysel'in hayranıydı. Onun deyişlerini, şiirlerini okumayı çok seviyordu. Uzun ince bir yoldayım veya benim sadık yarim kara topraktır. Veysel Baba'nın bütün deyişleri o kadar anlamlı ve ahenkliydi ki her okuyuş, dinleyişte sanki ilk kez okuyormuş, dinliyormuş gibi hissediyordu. Selim bir gün çok sevdiği Aşık Veysel'e bir şiir yazmak istedi. Bu şiir Veysel'i bütün yönleriyle anlatmalıydı. Sanatını, samimiyetini, içtenliğini, gönül insanı oluşunu. Selim ilk dörtlüğü heyecanla yazdı. Memlekete benzer yüzü, hep açıktır gönül gözü. Dokunur sazın teline, çiçek gibi açar özü. İki dörtlük daha yazacaktı ki birden afacan bir rüzgar Selim'in kelimelerini not aldığı kağıtları dağıtıp uçurdu. Peki tam da şimdi Selim'e yardım etmek ister misin? Bu şiirin kalan iki kıtasını cümleler birbirleriyle uyumlu olacak şekilde tamamlamaya ne dersin? Veysel benim bilge dedem. Tamamladığın şiiri ailecocuk@aile.gov.tr adresine göndermeye ne dersin? Sayfa 21. Ben kimim? Yazar Semra Kahraman. Çizer Esra Gözde. Güldürürken düşündüren halk filozofu. Ben kimim? Merhaba arkadaşlar. Ben sadece ülkemizde değil, dünyada da tanınan biriyim. Fıkralarım yüzlerce yıldır dilden dile dolaşıyor. Güldürürken düşündürmeyi severim. Bana filozof da diyorlar bu yüzden. Bilin bakalım ben kimim? 1208 yılında Eskişehir'in Sivrihisar ilçesine bağlı Hortu köyünde doğdum. Bana ilk eğitimimi din görevlisi olan babam verdi. Sivrihisar ve Konya medreselerinde öğrenimime devam ettim. Medreselerde hocalık yaptım. Bir sürede kadılık görevinde bulundum. Hazır cevap olmamla ünlüyüm. Bu özelliğimi fıkralarımda görebilirsin. Günlük olayların hikmet ve ibret verici yanlarını içine mizah katarak anlatmayı severim. Fıkralarım Anadolu halkının yaşama biçimini gösterir. Halkın nasıl eğlendiğini, neleri eleştirip nelere kıymet verdiğini yansıtır. Anlattıklarım önce ağızdan ağza dolaşarak yayıldı. Daha sonra 1480 senesinde yazılmış olan Saltukname isimli eserle birlikte yazılı kültüre de aktarıldı. Ben belki dünyayı gezemedim ama fıkralarım benim yerime ülkeden ülkeye, dilden dile dolaştı. Dünyaca ünlü bazı eserlerde derlenmiş fıkralarım yer almaktadır. Bu derlemelerden bir tanesi de Haza Terceme-i Nasreddin Efendi Rahme adıyla şu anda Londra'da British Müzesi'ndedir.
Şu atasözü ve deyimleri duymuş muydun? El elin eşeğini türkü çağırarak arar. Bindiğin dalı kesmek, ipe un sermek. Bunlar aslında anlattığım fıkralardan alınmış sözlerdir. Fakat zamanla halk arasında dolaşa dolaşa dilimizin bir parçası haline geldi. Deyimler sözlüğünde bulabilirsin hepsini. Fıkralarımı okumayı da unutma ama. En çok bilinen fıkralarım ye kürküm ye, ya tutarsa, kazan doğurdu, parayı veren düdüğü çalar, gönlüm buna razı olmadı, Timur'la fil, hırsızın hiç mi suçu yok, yorgan gitti, kavga bitti. Peki sen hangilerini biliyorsun? İbret, olumsuz bir olaydan alınacak ders. Hikmet, derin ve kapsamlı bilgiyle erişilen bilgelik. Kadılık, eskiden adaleti sağlamak için taraflar arasında hakem olan kimseye verilen isim, hakim.